Tut elimden beni çok sev, kimseye verme.
Seda Sayan'ın işletmecilik yapan oğlu Oğulcan Engin'le Ezgi Eyüboğlu çifti Cihangir'de el ele kameralara takıldı.
Alev alev yandım doğru.
Ezgi Eyüboğlu ilk bölümünden itibaren reyting rekorlarını alt üst eden Teşkilat dizisinde Ajan Ceren karakterine hayat veriyor.
Aşkım.
Sen miydin?
Döndüm Berlin'den.
Hadi gel.
Merhabalar.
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 Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyelim öncelikle yeni dizi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasıl geçiyor? Böyle bir ters köşe gördük sanki. Biraz ters köşe bir rol gördük.
Evet, evet. Aynen, kesinlikle. Bugüne kadar canlandırdığım karakterlerden daha farklı, daha böyle derinlikli, köşeli bir karakter. Ben de bakalım heyecanla bekliyorum neler olacağını.
Dün gece,
Ajan Ezgi.
Evet.
dün, dün gece izledim vallahi ben de hayran kaldım. Çok güzel bir diziydi kesinlikle.
İzlediniz mi? Oo, süper. Çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Nasıl? Uzun zaman sonra tekrardan setlere başladınız. Bir acemilik oldu mu sizin için?
Ya olmadı aslında. Kolay alıştım hemen. Ee, böyle uzun zamandır içime sinen, içinde olmak isteyeceğim bir şey bekliyordum.
Hı hı.
Galiba da yerinde bir atış <laughs> oldu bu sefer. Ee, şey, çabuk alıştım ya. Eski tempoya hemen giriyorsun yani.
Engin,
Çağlar Ertuğrul, Mesut Akusta ve Deniz Baysal'ın da rol aldığı Teşkilat dizisini keyifle izlediğini söyleyen Oğulcan Engin, "Ezgi gerçek hayatta ajan olarak karşıma çıksa ona hemen kanardım" dedi.
Engin Bey'e sormak istiyorum efendim. İzlediniz mi diziyi? Nasıldı?
Güzel güzel. Severek izliyorum.
Siz neler hissettiniz?
Çok güzeldi. Güzel.
Ezgi Hanım sizi e, öyle bir ajan olsaydı sizin tepkiniz nasıl olurdu?
Ben hemen, hemen kanardım.
<laughs>
Hemen kanardım. Çağlar'a kızamıyoruz o yüzden. Hemen kanardım ben de. Aynen.
Tamam o zaman diyelim. Biz de şöyle bir yürüyelim.
Peki o halde.
Çok teşekkür
Evet.
Evet, bugün
ederiz.
Görüşürüz.
bugün de hava güzel herhalde, bir yürüyüşe çıktınız.
Evet, bir yarın hava bozuyor.
Aynen.
Dedik bir yürüyelim. Ee, bakalım işte sonra herhalde restorana geri döneceğiz.
Ya,
Siz nasılsınız? Mekanlar da açıldı.
Güzel güzel. İnşallah herkes e, önlemini alır. Kapatmalar gelmez. Ee, böyle güzel gidiyor şu an.
Oğulcan Engin annesi Seda Sayan'ın da başından beri destek verdiği ilişkisinin ne zaman nikah masasına taşınacağı sorusuna da yanıt verdi.
ya şimdi adettendir, sorulmazsa olmaz. Evlilik var mı ufukta?
Bakalım.
<laughs>
Daha daha erken. Bakalım.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bir kere olsun tam sırası, evleneceksen gel.
Öte yandan Ezgi Eyüboğlu, Oğulcan Engin'le romantik bir videosunu sosyal medya sayfasından yayınladı.
Aşkım benim meleğim.